Evet, şimdi şöyle bakalım. Şu mobu da kestikten sonra ton atalım. Şimdi arkadaşlar üç saat e, oldu. Ben e, kesmeye başlayalı. Şimdi şuradan R P'mizi de yapalım. Şimdi kaç mob kesmişiz? otuz beş bin beş yüz on sekiz. Bizim burada kaç mobumuz varmış? dört yüz otuz sekiz mob kesilmiş. Şimdi üzerimizdeki coin sıfırdı. bir M coin'imiz olmuş. bir M D, iki M D, bir e, Iron Impact. Bir de şu arkadaştan şöyle iki yüz yirmi altı tane bundan. Yani çıkanlar bunlar. E, pot olarak şunu, şunları kullandım arkadaşlar. Şimdi kitap mitap vesaire giderlerine bakarsak biz şimdi bunu para saymayalım. Bu on altı on yedi tane, yani şu bir M bizim giderlerimizi hemen hemen karşılar sayılır. Hatta şu ikisini de koyarsak, e, cini giderlerimiz vesaire, yani hemen hemen başa baş sayabiliriz. Tabii serverınıza göre hesap yapabilirsiniz ama e, az buçuk bu durumu tahmin ettiğim için ben çok şey yapmadım. Yani, e, çok bir tam bir manasıyla hesap yapmadım ama biliyorsunuz şimdi şu yeni, e, güncelleme ile beraber bunlar geldi. Bunlar şu dropları etkiliyor arkadaşlar. Yani normalde üç saatte ki bunun ilk iki saatinde hiç atmadı. üçüncü saatin başında ilk on beş dakikada bunu attı. on beş yirmi dakikada ondan sonra tekrar herhangi bir şey olmadı. Droplar, e, gördüğünüz gibi düşük. O yüzden bu, e, Solar Light'ın güncellemesi bitene kadar, e, herhangi bir şey yapmayacağım. E, premium vesaire almayacağım. Zaten iş yoğunluğum sebebiyle çok bu tarz şeylere vakit ayırabilecek durumda da değilim ama şimdi şöyle şunları üstümüze koyalım.
Bunları bankaya koyalım. Üzerimize bir M bankaya koyalım. Üstümüzde boşaltalım. Ee, bugün birkaç saatlik bir vaktim var. Ee, şu anda şu arkadaşı biraz level kasacağım. kırk beş elli yapabilirsem şu geçtiğimiz kısa süreç içerisinde şurada bankaya atılabiliyordu. Ha, şunları da alalım. Şöyle koyalım. Diğeriyle alakalı bugün birkaç saat oynarım. Çok fazla vaktim yok ama o birkaç saati de olabildiğince keyifli değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bankamız bu şekilde biliyorsunuz zaten ekstra bir durumumuz yok. Belki şunları bir upgrade'e götürürüm. Şunu da pazara koyabilirim ya. Artı basıp şey yapma durumu bu şekilde. İşte e, güncelleme durumu bu şekilde arkadaşlar. E, söylediğim gibi bu yüzden e, bu güncelleme bitene kadar da herhangi bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bundan sonra videoda atar mıyım onu da bilmiyorum. Eğer olursa diğer videoda görüşürüz.